Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle e okul notlarımı inceliyoruz arkadaşlar. Hemen birinci sınıftan başlayalım. Ve işte bu ya. Bakın. Beden eğitim. Burada sınavlar girilmemiş. Görsel sanatlar 100. Beden eğitimi 100, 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 100. Çok güzel. Birinci sınıf. Hayatımın en iyi sınıfı ve çok güzel. İkinci dönemde aynı, kendimi bozmamışım. Hepsi 100, evet. İkinci sınıfa geçmeden önce hemen devamsızlık bilgisi. Bu birinci sınıfta mı? Tekrar bir birinci sınıf yapalım. Bazen hata alıyor çünkü. Evet, birinci sınıf. Birinci sınıfta 5 gün devamsızlık biraz fazla gibi olmuş. Neyse, düzelteceğiz. Düzeltiriz. Ben onu 6 gün devamsızlıkla başladık ikinci sınıfta. İkinci sınıf dönemlik ders notları. Burada bir çökme var. Evet. Beden gene 100. Görsel sanatlar 100. Hayat bilgisinden bir 90 almışım. Olsun, o kadar olur. Sonra öğretmen 195 vermiş. 93.75 ile 5 düşürmüşüz. Matematikten 91 almışız. 99. 99. Neyse, 95-25'ten şey yapmışız. Müzik tabii ki de 100. Türk, Allah korktum lan. Türkçe 95, 95, 100, 100. Yani 97.5'ta geçmişiz derste. Yani ikinci sınavda da kalmayayım. İkinci dönemden gene beden 100, görsel sanatlar 100, hayat bilgisini bu sefer hayat bilgisini 93'ten 99'a çıkarmışım. 93'ten 99'a. Matematiği 95'ten, Allah, bir an ekran gitti. Matematiği 93'ten 98'e buçuğa, 98 buçuğa çıkarmışım. İşte ben. Müzik. Müzik gene 100. Türkçeyi 2,5 puan indirmişim, olsun. Bir şey olmaz. Devamsızlığı zaten göstermiştim. 6 gün mü vardı. Bu bir gün bir gün artar. Evet. Şimdi hemen not bilgisine girelim. Hemen devamsızlığa geçmesin. 3. sınıf not bilgisi. Videonun sonunda bir sürpriz geliyor. Yani evet, 9. sınıfa <laughs> kadar var. Beden eğitimi gene 100. Görsel sanatlar 100. Hayat bilgisi 96. Matematik 96,5. Müzik 100. Türkçe 88-75. Burada göçmüşüm. 89-86 ne ya? Ya daha 3. sınıftasın Eren.
Evet. Gene ama demişim ki ben bu notlar olmaz. İkinci dönem düzelteceğim. Gene 100, 100, 98, 25, 97, 25, 100, 99, 25 ile kalp 99, 25 ile çok güzel bir şekilde hepsi 5 olarak getirmişiz. Devamsızlık bilgisi. Bak 3 güne inmiş. 3. 3 gün. Evet. Şimdi tekrar not bilgisine gelip 4. sınıfa geçiyoruz. Hemen 4. sınıfa geçelim. Burada hani takdir teşekkür giriyor işe. Beden gene 100. Din kültürü ve ahlak bilgisi 90. Bu sefer din kültürü eklendi. Fen teknoloji eklendi. 97-25. Fen teknolojiyi severim. Hala da seviyorum. Fizik hariç. Fizik yok. Fizik yok. Görsel sanatlar gene 100. Matematik 97-25. Matematik çok güzel gidiyor. Matematik buralarda güzel gidiyor. Müzik 100. Sosyal bilgiler 91-88. Sosyal bilgileri hiç sevmiyorum. Ben 4 düşmüş diye hatırlıyordum sanki bir kere sosyal bilgiler. Bugün baktım göremedim. Belki burada görürüz. Trafik güvenliği eklenmiş. Ondan da 98. Türkçe 93. Yabancı dil 99,5. Şu 98'i almasaydım mis gibi şey olacaktı. İkinci döneme geldik gene. İkinci dönem. Beden eğitimi gene 100. Din kültürü 95'e çıkarmışım. 5 puan. 5 puan arttırmışım. Mükemmel. 1 puan düşürmüşüm. 1 puandan da az. Olsun, o kadar olacak. 100. Bunda biraz göçmüş olabilirim, evet. Ha, ne bu? Matematik. Burada matematik kaç? 97-25'ten bir 91-63'e inmiş ama olsun. 90'ın üstünde yeterli. Sosyal bilgiler 88'e inmiş. Burada kaçtı? 91'de. Trafik ve ilk yardım 98-33'e çıkmış. Çıkmış. Yukarıya doğru. 95.5'a çıkmış Türkçe. Yabancı dilde 99.5'tan 93'e düşmüş. Hemen devamsızlık durumuna bakalım. 4 gün. Bir de özürlü 5 gün. 2 günde nöbetçi 7 gün. Değil mi? <laughs> Evet. Not bilgisi. 5. sınıf diyoruz. Dırırırım. Şimdi 5. sınıfta aha burada bir tane 4 var. Aha sosyal bilgiler 4 burada düştü işte. Sosyal bilgiler 4 burada düşmüştü, hatırladım. Hatırladım değil, bulduk. 79'dan düştü hem de ya. Bayağı. Orada ben ilk 70'imi almıştım. Bayağı üzülmüştüm. Çok üzülmüştüm ya. 5. sınıf böyle. Beden eğitimi ve spor. Bu sefer 90 almışım.
96 67 oldu ve burada hani ortaokula geçtik artık. Din kültürü ve ahlak bilgisi 96, fen bilimleri 92, görsel sanatlar mı oluyor bu? Görsel sanatlarda nasıl 90 olur? 92, 88, 88, 88. Neden? 88 matematik, 96 müzik, 79 <laughs> sosyal bilgiler, 93 Türkçe, 93 yabancı dil. İkinci dönem toparlamışım. Sosyal bilgileri 95'e çıkarmışım 79'dan. Helal olsun bana. Notlarım da bu şekilde. Evet, şimdi devamsızlık bilgisine bakalım. 0 gün. Tam bir örnek öğrenci. Bir tane de raporlu bir gün. Ne zaman o da? Şubat'ın 19'unda. 19 Şubat'tan hatırlamıyorum ne olduğunu. İlk baş not bilgisi. 5. 6. sınıfa geçiyoruz. 6. sınıfta gene hepsi 5. Profesyonel sınava girici. <laughs> Beden eğitimi 100 100 100 100. Bilişim teknolojileri. Burada bilişim var. 97 3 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 3. Din kültürü ve ahlak bilgisi 96. Fen bilimleri 92,5. Görsel sanatlar 85,5. Görsel sanatlarda burada hatırlıyorum. Biz tatile gitmiştik 15 tatilde. Ben projemi vermeyi unutmuştum. Yani performans ödevini. Sonra annemden gönderdim. Geç oldu. 72 verdi bana. 72 verdi. O yüzden oradan bir 85,5'tan zor kurtardık. Yani matematik 90, müzik 93, sosyal bilgiler 93, Türkçe 93, yabancı dil gene artışta 97.75. Evet. Beden eğitimi ve spor gene 95, teknolojiler, yani bilişimi okumam dedim, teknolojileri ve yazılım ne? Bilişim teknolojilerinden gene 91,5, 92,5 din kültürü ve ahlak bilgisi, fen bilimleri 89, görsel sanatlar 91, matematik 89, yavaş yavaş düşüyor. Matematik, müzik kaç yüz, sosyal bilgiler 95, Türkçe 92, yabancı dil 91. Böyle 7 puanlık bir düşme olmuş ama bir şey olmaz. 6. sınıf, evet, bir yarım gün, iki tam gün. Bu yarım günü işte şeye gittim. İşte son 3 gün gitmedim okula. Yarım günde gideceğim ben Çorlu'ya dedim. Gittim okuldan. 5 günde raporlu var.
8 gün okula gitmemişim derken altsız kalsın notu şey yapıyordum. Evet. Ve 7. sınıfa geliyoruz. Burada da matematik 4'tü galiba. Ha, burada 4'ler gitmiş. Matematik 4 yok o zaman ya benim. Hayır, burada matematik 4 işte ama burada 4 falan yok yani, ortalamaya geçmiş bir daha. Beden eğitimi 100. Din kültürü 92. Fen bilimleri 92. Görsel sanatlar gene 86. 86. Görsel sanatlardan bir iki sene <laughs> matematik 71. Burada 60 almıştım da. Bütün sınıfta 60 almıştı ha. Yani böyle sınıfın çoğu böyle şeydeydi. Hatta şuradan şube yazılı ortalamalarına bakabilir miyiz? Bakın, bakın. Görsel <laughs> sanatlardan altında, bilim uygulamalarından altında, seçmeli zeka oyunlarından altında. Türkçe ortalama, matematik ortalama üstünde, sosyal bilgiler üstünde, yabancı matematik bakın 56 sınıf ortalaması var. İkinci sınavda 67 var, ben 76 almışım. Üçüncü sınav olur öyle. Olur öyle. Yani. Evet, en son nerede kalmıştık? Müzik 97, seçmeli bilim uygulamaları 96, seçmeli Kur'an-ı Kerim 100 ve burada hala Atatürk yani seçmeli derse Kur'an-ı Kerim seçtim. Zeka oyunları 96, sosyal bilgiler 94, teknoloji ve tasarım 90, Türkçe 93, yabancı dil 91. Şimdi ikinci dönem matematiği düzeltmişim. Matematiği kaç yapmışım? Matematiği 86-40'tan 5 düşürmeyi başarmışım. Beden eğitimi 100, din kültürü 90, fen 95, görsel 93, matematik 86. Bu ne müzik? Müzik 92, seçmeli bilim uygulamaları 97,5, seçmeli Kur'an-ı Kerim 100, zeka oyunları 96, sosyal bilgiler 92, teknoloji tasarım 100, Türkçe 94, yabancı dil 86. Yabancı dilde de bir şey yapmışım ama bir devamsızlığa bakalım 7. sınıfın. 3 3 6 bir de nöbetçi 7 gün gitmemişim. Olsun. Olsun 7 gün. Yani az kullanmışım. Ve 8 TEOG'a girdik. İşte TEOG notuna bakın. Ben hiç beğenmiyordum bu arada. Hani TEOG puanımı hala da yani pek de memnun değilim. Ama gittiğim okuldan memnun muyum? Memnun gibiyim. Beden eğitimi 100. Din kültürü ve ahlak bilgisinden bir yanlışım var. İlk TEOG'da 95. Allahu Ekber. Fen bilimleri 94. 2 yanlışım var şeyde. Ben bir yanlış hatırlıyordum. Ana. 2 yanlışım varmış.
Fen bilimleri 90. Görsel sanatlar 100. Görsel sanatları toparladım. Nasıl ama kendime inandım. Matematikten 85 almışım. 92 92 düşmüş. Müzik 98. Bilişim 100. Ne? Oğlum bize 8. sınıfta bilişim mi vardı? Geçen sene bize bilişim yoktu lan bize geçen sene. Haydi. Bilmiyorum. Seçmeli düşünme eğitimi 100. Düşünme eğitimi mi? Ben geçen sene seçmelilere gitmedim mi? Ha seçmeli bilişim ya. Ben bu seçmeliyi yarım saattir görmüyorum. Ha tamam mı ya var. Ama geçen seferlerde seçmeli bilişim yok ki o zaman. Ha. Bilmiyorum, şu anda bayağı kaçtı seçmeli düşünme eğitimi, seçmeli Kur'an-ı Kerim hepsi 100. Seçmelilere takıldık. İnkılap tarihi 80-80. İnkılap tarihinden nefret ediyorum. Sosyal bilgiler işte şey. 90. Teknoloji tasarım 100. Türkçeden 95 almışım TEOG'da 95 ortalamam var. Yabancı dil 97, 95 almışım TEOG'dan. İkinci dönem azıcık Müslüman olayım dedim. İmanlı olayım dedim. Din kültüründen 100 aldım TEOG'da 98 düşmüş ortalamam. Fen bilimleri 95. Baksana hepsi 100 100 100. Yabancı dil 90 95. Fen bilimlerinden 95 bir yanlışım var. 94 ortalama var. Görsel sanatlar 100. Matematik 95. 4 yanlışım var. İkinci TEOG'um pek iyi geçmedi. Yani fenle dinde düzelttim de diğerlerinde bozdum. Müzik 100. Seçmeli bilişim 100. Düşünme eğitimi 100. Kur'an-ı Kerim 100. İnkılap tarihinden gene 89. Geçen sefer de 90'dı. Bir puanlık bir düşüş var. 80, diğerinden de 76 almışım. Ama kendimi bozmadım. 80. Ben inkılap tarihine bayağı bir yanlış bekliyordum ikinci TEOG'da. Allah ekber, ne oluyor lan? Şu yeşillere dokununca öyle oluyor. Yeşillerin üstüne tıklayınca. Türkçe 85, 95 ortalama var. Yabancı dil 80, 85 ortalama var. Gene hepsi 5'te geçtim şeyde. 8. sınıfta ve 9. sınıf. Açıyorum. Hayır, açmıyorum. Devamsızlık yoktur. 8 devamsızlık bilgisini göstermedim. Yalan bu. 7 gün diyor. Ben 20 günümü de kullandım burada. Ve şimdi not bilgisi diyoruz. 9. sınıf diyoruz.
12 var. Matematik 12. Bu ne? Ne bu? 12. He? Bu 9'du, sonradan düzelttirdim işte. Ben. Beden eğitimi 100, 95, 90, 90. Kimyacı girmiş mi? Bak hala girmemiş ya. Kimyam 81 düşüyor. Şunu 5 yap hocam. Biyoloji 74. Coğrafya 91, 91, 100, 95.5'tan gene 5. Din kültürü 95, 75'ten gene 5. Fizik 4 düşüyor 70'ten. Görsel sanatlar 98. Yani görsel sanatlar müzik 98. Görsel sanatlar yok. Sadece müzik dersi görüyoruz. 98 75'te. Almanca ikinci sınavda biraz göçtüm. Yani 91'den 57'ye düştüm. Öğretmen de 95 85 80 vermiş. 81'den 4. Ben 5 yapar diye bekliyordum hocam. Hocam olmadı bu. Kimya girmemiş şu anda 4 ve büyük ihtimalle hani 90'ın üstünde falan girerse usulleri de. Kimyayı çok seviyorum ben. Kimya mühendisi olacağım. Matematik 76 12 60 100 62'den 3 düşüyor matematiğim. Sağlık bilgisinden 71 almışım. Sonra 83 almışım. 100 100 girmiş oraya. 88.5'tan gene 5. Seçmeli beden eğitimi 97.5'tan gene 5. Seçmeli müzik 98 75'ten gene 5. Tarih 89'dan gene 5. Türk Dili ve Edebiyatı 77 80'den 4 ve yabancı dil 93'ten 5. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.